Hoş sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Zaten Survivor yapacağız. Ben adam bu kadar. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bonus sandık. Bonus sandıktan her şeyi almayacağım. Ama kahverengi mantar almayacağım. Manteri açtım yanlışlıkla. Beta kaç sürümünde oynuyorum? Beta. Beta ama kaçıncı sürümü? Beta'nın sürümü. <laughs> Beta'nın sürümü mü var? Neyse direkt başladık. Merhaba inakçık. Kesin bunun altında lav var ya. İlginç. Ben böyle yerde taş görmemiştim çünkü. Ben çok şanslı biriyim. Gır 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 gır. Kesin birazdan su çıkacak. Kaç tane kırdığıma hiç bakmadım. Kaç tane kırmışım? 10 tane yetmez. Daha fazla kıracağım. Daha kömür buldum. Ne? Mölüyor. Burada ben hemen bir crafting table yapayım. Hepsini dönüştür ya. Zaten dönüştürmeyeceğiz mi? Şöyle bir kömürleri bununla kıracağım. O güzel. Bunlar ne de veriyor. Bu arada Şamil'le video hafta sonu ara sıra gelebilir. Topla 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 topla. Sade Survivor oynuyoruz. Dur bu kömürü de alayım. Tamam, bu kadar şey yeter herhalde kömür. Daha doğru toprağı kıramadım. Nasıl geldi? Dur. Dur dur dur. Tamam. Tahtayla kıracağım. Gözüm kaşınıyor, kaşıyamıyorum ya. Neyse. Al dur. Yemeğe ihtiyacımız olacak. Allah, vuramıyorum. Ben çok kolsuz biriyim. Bak kaç. Çok kolsuzum. Tamam. Ne yapıyorsun?
Ne haber lan? Bu arada güzel bir yerde başladım. Evet. Agoyun. Yatak. Geçerken yerdeki toprak, toprakla, toprak, <laughs> toprak. Al. Merhaba. <laughs> Vurdum kaçıyor. Annesini öldürdüm, yavruya vurdum. Na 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 na. Ne konum var? Ben deniz kenarı istemiyordum. Aa, suya bak. Çok güzel. Dur. Bunun yanına ev yapacağım ben. Aa, çok güzel. Aa! <laughs> Zombiler var tabii, bunun spam olmaması için bir şey yapmam gerek ama. Aşağıdakilere bak. Mercan bile. Oo, özür dilerim. Nerede? Nerede? Gelemiyor mu buraya? Bak dıfıla bak. Dıfılıl. Her şeyin dıfılı hızlı ya. Tabii Minecraft. Ama Creeper dıfıl değil. Ne diyorum burada? Ben de bu arada bir köye arıyorum. İşsiz, dilim donadı. İşsiz gibi. Böyle koşmamın sebebi o. Yolda gideyim. Koyunları. Ben kolsuzluğuma çıkayım. İyi, bunlardan et de alıyorum. İleride ne var? İleride inşallah koyun vardır. Yoksa bu damı öldürürüm. Like attım aşını da öldürürüm. Ama like atın. Doğduğum yere geldim bu arada. Dur, ileriye baktık. İleride su var. Bile. Bir de arkaya. Bugün neden hiç konuşamıyorum ya. Böyle ufaktan bir bakayım. Gözüküyor ki. Köy. Aa!
Aa, şey buldum. Pillager Kulesi. La ben bunu 2 saat aradım bulamadım biliyorsunuz mu bir kere? Bunun altında End City olduğunu falan söyleyenler var. Bir bakalım mı? Öyle troller, meroller var. Dur. Ama şimdi benim ölmemem gerekiyor. Burası nasıl bir biyom? Hem uzakta olduğumuz için çakıl gibi gözüktü. Ne? Demir golem var. Onu hemen öldürüp demir tızlayacağım direkt. <laughs> Ben de bir pillager'ım. Golem öldüreceğim. Herhalde şurada bir yerde kafes ediyorlardı bunu, burada mı? Da değil. Ama etrafta çok pillager var. Nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Ha, bataklık. Burada bir kulesi var mı? Yok herhalde. Şimdi planı hemen hazırlıyorum. Direkt şuradan alır. Daha kolay bir yöntemi var bunun. Hemen gösteriyorum size. Evet. Hemen burada. Tada! Tamam. Buradan çıktıktan sonra bu arada tekrar normale alacağım. Vay beleş taş. Ben kapıdan girmekten üşenirim. Aa, burası sandık mı var? Düşünsenize bunu açıyormuşum, sandık çıkıyormuş. Bir dakika. Her böyle şeyi kıracağım. İlk sandık vardır. Yukarıda zaten bir tane sandık var ama. Neden boş yapıyorum? Merhaba. Senden ne çıkacak? Güzel bir şey çıkar mı? Bayağı avuç çıktı. Oley, yemek yapacak kadar şeyim oldu. Yaylı tüfek. Tamam. Odun. Tamam. Aa, gelmişken şu şeyi de tuzlayalım bu arada. Dızcı, dızcı, dı dızcı. Buraları hep kırıyorum.
Sandık olduğunu söyleyenler var. Ama yok. Ama yok, sandık yok. Altında falan sandık. Ay, dolandırdılar. Valla var şurada. Dur dakika. Ha, şu demir golemi öldüreyim bu arada. Demir golem neredesin? Ne? What? Buraların yakında köy yok mu? Yani. Yün avcısı. Dın dın dırı dırı dın. Bu arada normali alacağım, onu unutmadım. Ama bir tane yün bulmam gerek. Her şeyi kolay yapıyorum. Etrafa bakıyorum, bakıyorum, kolum buyamıyorum koyun. Dur. Çok güzel. Crafting table'ımı yanıma almamış. Sen git onu Ya yok, almışım. Neyse, iki tane crafting'im olmuş oldu. Birini böyle, birini de böyle koyacağım. Kazmayı at. Bunu da at. İhtiyacım yok zaten. Ha, şöyle bir balta. Sonra da ya ben ne yapıyorum? Kürek şöyle yapılmıyor mu? Kafa gitti. Sen de burada kal. Hop. Ya buradan yolu varmış. Yolu öğrenince çıkabildim ya. Aa. Aslında burayı kapatsam ben buraya ev yaparım. Evet. Bu arada bu video bu kadar olsun. Bay bay. İkinci bölümünde Sade Survivor'ın birazcık daha bir şeyler yaparız.